Selamünaleyküm arkadaşlar. Evren, e, Evren'le beraber e, sıralı maçtayız. Evren maç aldı. Ben de Gojo aldım. Yanımızda Naz var ekibimizden. Bize destek olacak. Şimdiden herkese iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Her türlü destek veren herkes için de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Böyle aleykümselam mı diyecektim, doğru.
Evet kanka yanlış yanlış geldik.
Öyle başlamam gerekiyordu. Yanlış söyledim.
Tamam güzel. Buradan direkt Muhittin'e gidelim hadi.
<laughs> Kanka şey Aurora yanıma kadar ışınlanıp ikinci gücünü kullandı ama yanımda olduğu için hiçbir etki yapmadı.
<laughs> Adam galiba Aurora'nın ilk geldiği zamanlarda takılı kalmış.
Olabilir.
Hayır alamadım da almadım de ya of ya.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Ben niye her Gojo aldığımda bu Harley oluyor ya?
Evet bir elde almıştı adamı pişman etmişti kaldığını hatırlıyor musun?
Evet.
Bu el o ellerden birisi işte.
Ya da Gojo'yu bırakmama sebep olacak o ellerden biri de olabilir. Arada biliyorsunuz.
Evet.
Harley gelince ben bir hafta falan oynamıyorum.
Yukarı çıkalım hadi gel. Yukarı keseriz bak.
İnşallah.
Keseriz keseriz. Naz girsin önden. Gel geri çıkalım ya geri çıkalım.
Tutamadım ya.
Franco ışından. Aha burada.
Geldim.
Harika.
Kestik onu da kestik. Lan beni dondurup durma Allah Allah.
Güzel. Çok iyi. Bak bu harikaydı. Yanıma gel kanka. Sen büyük ihtimal şimdi Harley gelecek.
Evet.
Harley aşağıdaymış. Çok iyi.
Sen niye ikili bana salıyorsun? Sen ormancısın.
Kim ben mi?
Evet.
Kill salmaya çalışmadım ki sen aldın zaten.
Bilmiyorum, saldığın gibi hissettim, o yüzden sordum.
Hayır hayır yok öyle bir şey. Yalan haber o.
Bak, gülüyorsun ama.
<laughs> Ya ben hep gülüyorum ki ilk defa mı şey mi gülüyorum? Şüphe çekici mi gülüyorum?
Gülüyor. Evet, şüphe çekici gülüyorsun.
Şüphe çekmeyeyim en iyisi. Aa gülmeyeceğim artık.
<laughs> O anlamda da demedim. Oha.
Şaka şaka. Gülmeden duramam ki. <gasps> Ay Allah.
Aha.
Aha bana attı ultisini. Kaçtın kaçtın.
<laughs> Aa,
<laughs> Enayiler.
hissetmiştim aslında beni çekeceğini de kımıldamadım. Üşendim.
Ben de hissetmiştim de söylemedim bilerek. Şimdi sonra ben söyleyince çekmiş gibi olacaktı.
<laughs>
Ondan dolayı sustum. <laughs>
Bir de adın çıkmış ya.
Evet adam çıkmış dokuza inmez sekize hesabı artık.
<laughs>
Naz yukarıda. Oha Argus bile yukarıya gitmiş. Ya bu ne ya? Bu kadar çok killi bir, bir maç geçiyor. Daha dakika üç yedi kill çıkmış.
Harbiden.
Kanka onu keseriz. Çok rahat keseriz.
Aha.
Hayır ya. Kestim seni.
Kesti.
Ben de ona bunu yaparım o zaman. Kanka yok, koruyamadım. Bana ultisini atmadı. Direkt bu sefer tutarak attı galiba, sana attı çünkü. Ben senin önündeydim.
Olsun.
Hadi gel yukarı çıkalım direkt istersen. Veya midin farmını al da öyle geç. Sen bilirsin.
Geliyorum geliyorum.
Hadi gidelim gel. Direkt saldırı olmaz. Ya of ya, top sektirme. Aslında Naz ultilese bizim biz de bütün yeteneklerimizi atsak şu adamları keseriz. Hadi Naz yaparsın. Of be Aurora, sen Aurora falan mısın? Nesin sen öyle ya? Ne o yetenekler öyle?
Helal.
Yok kanka çıkalım boş ver. Şey benim canım bitti. Bir de ayrıca şey aşağısı çok kötü durumda. Aşağı gidelim bence bir turda.
Tamam.
O helal. Kesti. Helal. Lan ikisini de mi kessin yoksa? Valla var ya. Gördüğüm en iyi Silvanna sensin. Çünkü başka Silvanna tanımıyorum da o da farklı bir şey. Ama en iyisi sensin artık.
<laughs>
Sevinebilirsin. Şu an kanka iki kişiyi kesti kule altında. Minicik cansız kesti bir de.
Helal be.
Evet, yapmasın gerekeni yaptı aslında. Geldim yanına. Hadi şunların bir içinden geçelim.
Hadi bakalım.
Ne ne bunun amacı? Ne yapmaya gelmiş buraya bu adam?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> O da bilmiyor niye geldiğini. <laughs> Kanka bunu sen al.
Tamam. Sağ olun.
Bir an bende kaldı zannettim, korktum.
Yok yok.
Hadi yukarı çıkalım. Naz ultiler misin direkt bunları? Çok iyi be. Şimdi Harley gelecek büyük ihtimal. Direkt ultileyecek birini buradan. Rastgele basacak birini. Hadi yap oğlum. Aha bunu da keseriz. Tamam tamam bence gir.
Bunlar nerede kaplumbağa almış?
Sıkıştıralım bence bunları. Naz tanklarsa ben bunu keserim.
Helal.
Kanka gel geri çıkalım. Harley gel. Harley yok ama biz yine de çıkalım bence.
Tamam. Şuradan base atayım.
<laughs> Duran adamı çekemedi Franco.
<laughs>
Ağla.
Kıçına bakarak ışından at.
<laughs> Evet. Arkamı dönerek attım.
Argus kesiyorum.
Tamam. Direkt ben giriyorum önden.
Olur.
Önden derken kaçamasın diye buraya geldim ama. Nerede bu ya? Gitmiş.
Çalar dedi.
İşte korku insan neler yaptırıyor görüyorsun.
Aynen öyle. Oha herkes.
Aa,
Naz.
ben de geliyorum yukarıya ya. Çok ben ne yapıyorum burada?
Neyse gidilmez daha.
Geldim. Kanka yukarı çıkalım mı?
Pusuyorum burada.
Şu adamı tank olarak kullanabiliriz ha.
Olur.
Kestin. Çok iyi. Bence nasıl bilmiyorum, girsek mi girmesek mi çok kararsız kaldım. Bir Naz olsa girerim de Naz yok. O bir oyun ya.
Geliyor yolda.
Bak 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 nasıl vuruyor bak. Ben öldüm ya. <laughs> Dur. Seni izleyeyim orada şu bilgisayar şarjı takayım.
Ya ultiliyor beni.
Ben şu olan biteni görmüyorum. Oha cana bak. Hadi kaçtın. Kaçtın kaçtın kaçtın. Helal çok iyi.
Ah be çalacaktım çalamadım.
Olsun. Yukarıdaki adam öl. Naz çok iyi tuttu. Zaten kill'den atak etmişti. Bir de kar şey mi alacak? Silvan'la mı alacaktı kill'i?
Naz'la kilde yarışıyoruz.
Evet Naz beş kill ne ara aldın? Geldim kanka oraya.
Tamam.
Harley çıkacak. Güzel.
Bana.
Ama ya.
Nerede o?
Kanka eyvah oradan kaçabiliyorsan kaç. Kaç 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 kaç. Güzel. Naz korudu.
Naz ultim bir şeyim yok. Kaç.
Naz yiyecekler. Kanka Harley geldi bu arada.
Gidiyorum.
Hmm, çok iyi çıktın. Oha.
Sağ ol.
Nasıl oynuyor bu adam ya?
Teşekkür ederim.
Hadi aşağı oynayalım.
Tamam.
Aşağısı otoban oldu be mübarek. Sen yüz tane kill alsan ne yazar?
Gerçekten ya.
Aşağısı otoban yaptırmış. Kill alsan ne yazar ya? İnsan kulesini tutar birazcık. Rezil herif. Utan birazcık. Kanka o adamın ultisi yok galiba. Olsa sana saldırırdı zaten.
Bence de.
Naz ultim varsa girebiliriz bu arada.
Öldü.
Ah be Naz ulti bile attırtmadılar ki.
E. <laughs>
Kanka buradan Argus çıkacak. Aha buradan. Attı ultisini. Attı ultisi yok.
Ah
Argus'un ultisi yok artık. Çok iyi tuttun. Ya girmeye korkuyorum. Ben bir tur mavi buff alıp geliyorum. Birazcık canım da olsun.
tamam.
Kanka Naz'ın ultisi var. Bir şeyler yaparız orada. Öf hepsi, hepsi birlikte.
Helal be. Argus aşağıda mı?
Aa oyunu bitirir o adam. Öldürdü lan beni. Ben yanlışlıkla ultiye bastım. Adamın yanına gittim ya. Ben gitmeyecektim.
Olsun. Acaba burada da değilmiş, tamam. Mid açılacak ya. Nasıl?
Bu arada çok güzel farm var.
Şurayı azıcık tutsana. Minyon.
Baksana. Kar Silvan'la midi tutmaya gidiyor kendi koridoru tutmak yerine. O kadar sahiplenmiş miydi? Bu adam mid main falan mıydı? Allah!
Hı.
Naz mid'e gelebilir misin? Lan ben duvarı deliyormuşum. Ah, Naz ben ölürüm oraya girersem. Bu maç niye böyle oldu ya? Adamlar aniden üstüne koymaya başladı.
Toplu oynamaya başladılar.
Topla oynamaya başladılar.
Ya aslında na- şey bak. Geçenki gibi Naz'la çok iyi kombolar yapabiliriz üç kişi birlikte. Lord gitti. Yanına durayım da Harley'sin ulti atamasın. Tamam. Naz'ın ultisi var. Naz ultiler sen de bir ulti vurursun zaten onların hepsi ölür. Ama o buff benim bak. Normalde buff almam şu an alacağım tuttu. Sal onu. Ya bu adam benim çok sinirim bozuyor ya.
Hangisi?
Bruno.
Benim hepsi bozuyor.
Aşırı, aşırı derecede sinir bozucu. Yukarıdan Argus otoban yapacak oraya. Kanka bırak aşağıdakilerin hepsi ölsün. Öldürdüler. Gel biz yukarıya tutalım seninle o zaman. Öldün mü? Öldün mü? Ölmedim.
Helal be.
Oha ya çok vuruyor bu adam. Kanka şey benim mavi hafta bu Harley. Onu bir yakalarsam var ya bak ne, na- neler neler yapacağım ona. Mini küçüğünü bırakmış.
Oo, oraya kadar nerede gitti?
Cidden.
Öldü.
Çok iyi.
<laughs>
Gebersin. Gebersin o adam.
Öl. <laughs> Cana bak.
Kim?
Işından attım ölsün diye. Helal be.
<laughs> Geber lan. Geber. Ben de kule açacağım ve sen de bana hiçbir şey yapamayacaksın. Sadece izleyeceksin kulenin gitmesini. Franco. Aynen çektim bak geldi mi? Kontrol et bakayım. Sen kim attı oraya çalıya şeyi ünlemi? Naz mı atmıştı? Yoksa sen mi atmıştın?
Bilmem.
O ünleme, o ünlemi gördüğüm için ben oraya yetenek attım.
Ben atmadım. Naz atsa ben attım derdi.
Naz da atmamış. Kim attı acaba onu? Neyse atan kimse atmış oldu.
<laughs>
Teşekkür etmeyeceğim. <laughs> Pusalım hadi. Buradan dört kişi gelse Naz'la bir ulti atsa ne kadar güzel olur değil mi?
Evet.
Hadi bekleyelim bence bu olur. Hadi yukarıya saldıralım. Yukarıya. Naz saldırsana şu adama.
Minyon, minyon tutayım mı ben de?
<laughs> Ezik şey. Öleceksin. Aha.
Ben Lord almak için vurmadım.
Ben de şey pasif için vurdum da. Naz ultim varsa onlara saldırır mısın? Ve saldırmasak mı ya?
Attım Lord.
Naz şey ne Nazlı kanka hala geliyor ve benim canım yok, koruyamam. Geri mi çıksak? Ha?
Olur.
Lord girelim hatta bence direkt. Lord'u alırız.
Tamam.
Geldim ben de yanınıza. Pençem de var zaten. O Harley çalarsa var ya. Allah da kahretmesin seni ya.
Çaldı ya.
Seni Üf, çok kötü oldu bu.
Aşağıdan Argus geliyor.
Gel dönelim.
Argus geliyor.
Argus sadece koridor ittiriyor. Yapması gerekeni yapıyor ama hoş değil. Bak orada ölecek mesela adam. Sen neysin? Sen A D'cisin. Ne yapıyorsun orada tek başına? Oğlum öleceksin orada.
Onlarca geri çekil attık.
Ula çık artık oradan. Bence şu Argus'a saldırmamız lazım. Veya birine işte. Naz ultim var mı? Tuttu ordu galiba. Tutmaya çalışıyor.
Gel Nazmi.
Mit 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 mid'e saldıralım hep birlikte. Naz ultilesene. Kanka ben döndüm base'e çünkü Argus var orada. Ama gelmeniz lazım. Ben bunu tek başıma tutamam.
Tam dönüyorum ben. Naz onları öldüremezdik. Ben vurdum da biraz.
Öleceksin. Öleceksin. Ben de öleceğim değil mi?
Öldü.
Ölmedim. Allah'ım şükürler olsun ölmedim.
Evet evet gördüm, helal olsun.
Geldim bir de. Hayır ölme. Hadi bir gelseydin ya. Hadi gelseydin ya.
Ya hasar vurmuyor resmen.
<laughs> Ölmek istemiyorum, ölmedim. Biz nasıl bitireceğiz bu oyunu ya? Kanka bundan sonra herhalde net Argus banlayalım.
Olur.
Gerçekten ne kadar lanet bir karakter bu ya. <clears throat> Aşağıda milyonlar var değil mi? Doğru söylüyorsun. Bırak bırak Naz şey dönsün. Silvan'a dönsün. Gel sen biz üç kişi saldıralım bunlara.
Mavide.
Naz'a saldırırlar belki.
Argus yukarıda, Argus yukarıda. Kaybederiz. Argus yukarıda. Ben yukarı gidiyorum.
Bitti. Oyun bitti. Bitiremez miyiz? Naz ittirsen ya orayı. Bitirmeyi deneyelim. Argus döndü bu arada buraya.
O da dönmüş.
Dönmekten başka şansı yok ki. İsterse dönmesin. Oyun bitecekti. Naz onlara giremem. Naz. Nasıl kurtaracağım?
Argus'un ultisini aldı, öyle düş.
Argus'un ultisini aldı. Aurora'nın hepsinin ultisini aldı. Tek başına.
Lord'a girdi bu. Kana Lord'a girdi bu manyak.
Girsin, ben de oyunu bitirdim. Enayi oyunu budur bebeğim. Bitti. Ben de şöyle bir yattım buraya hatta.
Güzel.
Oh mis. Bak yattım bir de oraya. <laughs>
Harika ya. Oyunu ben açmıştım. Ay açılışı.
Tamam. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdi size hasarları göstereceğim. Ya yine üç kişi taşımışız. Yine üç kişi taşımışız. Hiç mi değişmez arkadaş ya?
Alo.
Alo. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ses gitti.